Ayrılık neden bu kadar acıtır? Bir ilişki sadece beraber zaman geçirmek değildir. O kişiyle birlikte kurulan bir hayat vardır. Geleceğe dair planlar, küçük hayaller, günlük alışkanlıklar. Bunların hepsi bir tür ortak benlik oluşturur ve bu ortak benlik yıkıldığında sadece bir kişiyi değil, onunla inşa ettiğiniz tüm dünyayı da kaybetmiş olursunuz. Ayrılık yalnızca bir bedenden değil, bir kimlikten, bir duygudan, bir bizden vazgeçmektir. Psikolojik olarak baktığımızda beyin sevdiği kişiyi bir güven kaynağı olarak kodlar. Özellikle uzun süreli ilişkilerde dopamin ve oksitosin gibi hormonlar sayesinde o kişiye karşı bir tür bağımlılık oluşur. Ve bir gün o kişi hayatınızdan çıktığında beyniniz bir çeşit yoksunluk yaşar.